Bölüm 6. Marduk'un Kanunları ve Babil'in Doğuşu. Tiamat'ın yenilgisinden, Kingu'nun kanından yaratılan insana kadar. Her şey artık yerli yerindeydi. Ancak bu evrenin kalbinde bir merkez olmalıydı. Bir kutsal kent, tanrıların dünyasıyla insanların dünyasını buluşturan bir mihenk taşı. İşte o merkez Babil olacaktı. Tanrılar Meclisi, Marduk'un kudretini ve zaferini onurlandırmak için onun adına bir şehir inşa etmeye karar verdi. Babil'i kuralım. Onun için yüce bir tapınak yükseltelim. Böylece Babil şehri, gökle yer arasında bir bağ gibi yükseldi. Ve şehrin kalbine dikilen yapı, Esagila Tapınağı, Marduk'un tahtı oldu. Ancak Marduk'un hükümdarlığı yalnızca güçle değil, düzenle sağlanmalıydı. Kaos sonsuza kadar bastırılamazdı. Onu zincirleyen kurallar, yasalar, törenler olmalıydı. Tanrı Ea'nın bilgeliğiyle Marduk, insanlara rehberlik edecek ilk yasaları oluşturdu. Ritüeller belirlendi. Günahlar ve kefaretleri tanımlandı. Tanrılara sunulacak adaklar, kurban günleri ve tören düzenleri netleşti. Bu ilk düzenlemeler, ileride Hammurabi gibi kralların yazılı kanunlarına da ilham verecek kadim bir anlayışın temelleriydi. Evrenin sürdürülebilirliği, ilahi düzene boyun eğmekle mümkündü. Babil artık sadece bir şehir değildi. O, tanrıların ikametgahıydı. Her yıl düzenlenen Büyük Akitu Bayramı, Tanrı Marduk'un evren üzerindeki egemenliğini yeniden onaylıyordu. Kral, bu törende Marduk'un önünde diz çöküyor, yüzüne tokat yiyor ve egemenliğinin yalnızca Tanrı iradesine bağlı olduğunu ilan ediyordu. Babil'in yükselişi sadece taşla toprakla değil, mitlerle, ritüellerle ve kutsal düzenle sağlanmıştı. Ve bu düzenin merkezinde kutsal sözleşme gibi korunan Enuma Eliş metni duruyordu.